Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars'da bilinmeyen detayları göstereceğim size. Arkadaşlar hemen başlayalım ama başlamadan kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve resmi kulübümüzde açtık arkadaşlar. Gelmeyi unutmayın. Hemen başlayalım. Evet, ilk detayımız şu. Biliyorsunuz arkadaşlar, bizim oyunda bir sürü karakterimiz var ve bu oyunda her karakterde illa bir çarpı var. Bakın mesela durun. Nita'nın şeyinde vardı hatırlıyorsanız, durun neresine. Bakın Nita'nın kafasında var. Colt'un çenesinde var. Mesela bakın Bull'da yok. Bull'da yok. Ondan sonra Jesse'de de yok. Ve bakın Brock. Brock'un hemen şu roketin üstünde hemen var. Evet, bu detay bu. Ve bu detayı zaten birçoğunuz biliyor musunuzdur. Brawl Pass'te birinci kademede bizim sörfçü Carl'ımız var. Ve bu sörfçü Carl böyle, bakın böyle yapınca gördüğünüz gibi Spike'ın çorabını görüyorsunuz. Gördünüz mü arkadaşlar? Spike'ın çorabını gördünüz. Ve arkadaşlar üçüncü detayımız ise Mr. P ile ilgili. Mr. P arkadaşlar tekrar oynadı. Mr. P sanki gözünde çarpı var gibi gözüküyor. Hemen deneyelim istersen. Hemen Mini Battle VS'ye girelim. Evet, izliyoruz. Evet. Böyle. Evet. Arkadaşlar aslında bu kazansak da kaybetsek de oluyor arkadaşlar yani. Mutlaka deneyin. Oy. Hemen vur. Allah, öldüm. Ya. Of ya. Neyse hadi devam. Pes etmek yok. Pes etmek yok. Sık. Ölüm korkusu diye birisi var. Bu arada 1 dakika 10 saniye kaldı maç. Hiçbir şey yapmıyor ki bizim takım ya. Ana ayıları burada kalmış. Yazık. Kıyamam. Evet. Biraz artık agresif oynamaya başlayacağım. Evet. Aferin Frank. Aferin.
Evet, Frank sadece birisini vurmayı başardı. Daryl değişik bir şeyle oraya geçti. Ama yeniden geldi. Ayı onlara vuruyor. Evet, Frank öldü. Şimdi çok az bir saniye kaldı arkadaşlar. Durun. Maçı hemen bitirmeye çalışalım. Büyük ihtimal galiba kaybedeceğiz. Evet arkadaşlar. Şöyle hemen ileri gideyim. Şöyle değişik atışlar falan yapayım. Bitti maç. Bu kadar da. Şimdi arkadaşlar yenilgi. Mr. P'nin tekrar oyna şeyinde gözünü görüyor musunuz? Sanki gözünde bir çarpı var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sanki orada bir çarpı. Evet. Sıradaki detayımız ise Daryl ile ilgili. Biliyorsunuz Daryl'ın şu tarafı da çevirdiğinizde orada bir göz var. Peki bu göz kime ait? Tabii ki de oyundaki karakterimiz Sandy. Gördüğünüz gibi kafasında bir yıldız var. Ve o yıldızda da o işaret var. Ve arkadaşlar Daryl'da da o işaret var. Evet, Daryl'daki birinci şeyimiz bu. Daryl'ın burasındaki şeyi kim yapmış? Buraya kim bıçağı saplamış? İki tane seçeneğimiz var. Bir kahraman Bibi'nin bıçağı şeyi olabilir, sopası olabilir. Veya da Crow'un zehiri de olabilir. Sizce kim yapmış olabilir? Ve arkadaşlar şimdi sıradaki detayımız ise Griff'le ilgili. Size Griff'in insan olduğunu kanıtlayayım mı? Evet. Şöyle Griff geldi. Griff'in burada boynunu görüyor musunuz? İnsan boynu. Peki elini görüyor musunuz? İnsan eli. Yani Griff bir makine değil, robot değil. Ve sıradaki şeyimiz ise Squeak. Evet, bizim oyunda bir tane tatlı karakter Squeak var. Ama bunda da bir detay var. Squeak'in üstündeki şurada gördüğünüz gibi Kit karakterimiz var. Yani bir kedi var. Hatta kemik var. Orada görmüşsünüzdür. Peki Kit böyle mi gelecek oyuna? Veya Kit gelecek mi? Arkadaşlar. Evet, sıradaki videom şeyimiz ise neyle biliyor musunuz? Arkadaşlar. Sıradaki şeyimiz burada Gale ile ilgili. Gale'ın kafasında gördüğünüz gibi arkadaşlar bir yüz var. Evet, değişik bir yüz. Arkadaşlar. Ve bu yüz Amber'ın şeyinde de var. Bakın. Amber'ın şeyini görüyor musunuz? Onda da var.
Ve sizce bu yüz kime ait? Tabii ki de Surge'e ait. Surge'ün yüzünü görüyor musunuz? Surge'ün yüzü acaba olabilir mi? Yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Hadi görüşürüz. Bye bye.